Şimdi ördeğimizin şortuyla devam ediyorum. Benim ilk ördüğüm ördek bay, bu da bayan ördek olsun. O yüzden pembe ve mor ip kullanacağım. Ördeğimizin şortuna başlarken altmış tane zincir çekeceğiz. İlmeğimi sıkılaştırdım. altmış tane zincirimi çekip anlatmaya devam edeceğim. Zincirimi ördüm. Ee, ördeğimin beline göre ölçtüm. altmış tane zincir benim ördeğime az geldi. O yüzden altmış altı tane zincire çıkarttım. Şimdi devam ediyorum. Zincirin en ucunu alıyorum. C C ile birleştiriyorum. Yani ilmek kaydırma yapacağım. Tığımla ilk zincirin kanadına battım. Çektim. Bundan da çıkarttım ve bir tane zincir yaptım. Birinci ve üçüncü sıralar arasını altmış altı tane tekli trabzan yapacağım. altı tane sık iğne daha fazlalaştırdım. Çünkü altmış yetmedi. altmış altı ile devam ediyorum. Şimdi altmış altı tane tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, bu sırayı bu şekilde öreceğim. bir ve üç, yani üç sıra e, tekli trabzan öreceğim. Sadece e, dönüp de buraya geldiğimizde ilmek kaydırma yapacağız. Tekrar oraya geldiğimde ben göstereyim. Yarım trabzanı nasıl yapıyorduk? Onu da tekrar göstereyim. Zincirin ön kanadına batıyorum. Arkadan ilmeğimi çekiyorum. üç tane ilmeği üzerine alıp aynı anda çıkarıyorum. Üzerine aldım. Zincirin kanadına battım. Üçünü aynı anda çıkarttım. Şuraya kadar örüp tekrar devam edeceğim. Şu anda altmış beş oldu. altmış altıncı yarım trabzan yapıyorum. Yaptım. Şimdi burada ilmek kaydırma yapacağım. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Üzerine almadan ipi çekiyorum. Tığımın üzerindekinden de çıkarıyorum. Bir tane zincir çektim ve ilmek kaydırma yaptım. Şimdi tekrar e, yarım trabzan olarak devam edeceğim. İlmek kaydırma yaptığım yere ilk yarım trabzanımı yapıyorum ki eksilme olmasın.
bir, iki, üç, üç sıra artık bu şekilde yarım trabzan yapıyoruz ve devam ediyoruz. Devam ediyorum. Ben mor renkli ipime geçiş yaptım. Dilerseniz tek renk de örebilirsiniz. Şimdi şu kuyruk yerine ayıracağız. on tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de sık iğne atlıyorum. on birinci sık iğneme yine yarım trabzan yapıyorum. Sıra başlangıcına kadar bu şekilde yarım trabzan yaparak devam ediyorum. Sıra başlangıcına geldim. Hemen yine şuradaki zincirimin ilk kanadına C C yapıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Şimdi buradan sonra beş, altı, yedi ve sekizinci sıraları dört sıra şu arayı örüyoruz. dört sıra yine yarım trabzan. on tane burada zincirimiz vardı. Her bir zincirin kanadına yine yarım trabzan yaparak devam ediyorum. altmış altı tane yarım trabzan öreceğim. dört sıra. Burası bizim kuyruğumuzu getir, geçireceğimiz yer. Şu zinciri atlattıktan sonra devamı kolay olacak. Yine sıra başlangıcına geldiğimizde C C ve bir zincirle yukarı çıkacağız. on tane de zincirin üzerine yaptık. Devam ediyoruz. dört sıra altmış altı tane yarım trabzan örerek. Yani görünüm bu oluyor.
dört sıra ördüm ben. Yine pembe rengime geçtim. Biz şu anda bu kısımdayız. Burada şimdi bu alt kısmını yerleştireceğiz. Ben iki tane C C yani ilmek kaydırma yapacağım. Bu sizin ördüğünüz spiral örgüye göre de değişebilir. Bazen örerken daha yan durur ilmeklerimiz. Benim şu anda iki tane C C yapmam yeterli. C C sık iğneye batıp üzerine almadan çıkarıyoruz. Bu bir, bu da iki. İki tane ilmek kaydırma yapmış oldum. Şimdi on iki tane sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi şöyle bakıyorum. Evet, şu nokta benim ortalanmış oldu. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. on iki tane sık iğne ördüm. altı tane zincir çektim. Şimdi bunu ben ortalayacağım. on iki tane de karşı tarafa öreceğim. O yüzden yirmi bu tarafa, yirmi de bu tarafa, e, sık iğne bırakacağım. Şuradan hemen sayıyorum. yirmi tane sık iğnemi ben hemen işaretledim. Çeviriyorum. Karşı tarafa atlıyorum. Tekrar on iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi tekrar altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çektim, çeviriyorum. İlk sık iğnemi tekrar sık iğne yapıyorum. Yani şu görünüm oldu.
altı burada, altı burada. on iki karşıda, on iki de diğer karşıda sık iğnem var. Şimdi devam ediyorum. on iki sık iğne burada var. on iki sık iğne burada var. altışar tane de zincirlerimiz var. on iki sık iğnemi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi altı tane de zincirlerimin kanatlarına sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Devam ediyoruz. on iki tane sık iğne burada var. Yine altı tane zincirin üstünden yapıp sıra başlangıcına geleceğiz. Toplamda otuz altı tane sık iğnemiz olacak. otuz altı tane sık iğneyi ördüm. Şu anda artık bizim sıra başlangıcımız burası oldu. Devam ediyoruz. Bu sırada dört tane sık iğne örüp bir tane azaltacağız. bir, iki, üç, dört, bir tane azaltıyorum. Bu sırada dört tane örüyoruz, bir tane azaltıyoruz. Sıramızın sonunda da otuz tane sık iğnemiz olacak. Yine devam ediyorum. Sıra başlangıcıma geldim. Bu sırada da üç tane sık iğne örüp bir tane azaltacağım. bir, iki, üç, bir tane azaltıyorum. Bu sırayı da üç sık iğne örüp bir tane azaltarak tamamlıyoruz. Sıramızın sonunda da yirmi dört tane sık iğnemiz kalıyor. Sıra başlangıcıma geldim. Yeni sıraya başlıyorum. Bu sırada da iki tane örüp bir tane azaltıyorum. bir, iki, bir tane azaltıyorum.
bir, iki, bir tane azaltıyorum. Sıramın sonunda da on sekiz tane sık iğnem olacak. Sıra başlangıcıma geldim. Burada da bir tane örüp bir tane azaltacağım. Bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Bu sırayı da bir tek örüp bir tane azaltacağız. Sıramızın sonunda da on iki tane sık iğnemiz kalacak. Yeni sıraya başlıyoruz. Burada da hep azalt yapacağız. Yani altı tane arka arkaya azaltma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle küçücük bir ip bırakacağım. Şurada küçücük bir delik kalıyor. Onu da iğneyle arkaya geçireceğim ve orayı da kapatacağım. Böylelikle e, şort kısmını bitirmiş olduk. Şimdi askılarını ve ters sık iğnesini yapacağız. Şimdi ters sık iğne öreceğiz. Kenar kısmını yapacağız. E, şu kuyruk yerinin iki tane sık iğne gerisinden başlıyorum. Kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ördeğinizin büyüklüğüne göre bu askıların öne doğru gelmesi değişebilir. Şimdi buraya ipimi sabitledim. Şuradaki bizim zincirimizin kanatları var. Tığımın üzerine ipimi aldım. Ay pardon, tığımın üzerinde ilmeğim var. Sık iğneye batıyorum. Arkadan ipimi alıp çıkarıyorum. Yine bir sonraki yere batıyorum, çıkarıyorum. Yine bir sonraki ilmeğe batıyorum, çıkarıyorum. Bir sonraki ilmeğe batırıyorum, çıkarıyorum. Benim gibi renk renk de örebilirsiniz, tek renk de örebilirsiniz. Bu sırayı da bu şekilde ters sık iğne yaparak bitireceğiz. Ters sık iğnesini de bitirdik. Şimdi e, bağcıklarını yapacağız. Bağcıklarının başlama yerini arkaya yapacağım. Yine tek renk ya da istediğiniz bir renkle başlayabilirsiniz.
Şuraya monte ediyorum. Zincirin uzunluğu sizin e, bağlama şeklinize göre değişir. altmış tane zincir de çekebilirsiniz ya da bunun kadar uzun bir zincir de çekebilirsiniz. Ördeğimizi e, giydirdikten sonra zinciri çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum ve her bir zincirin kanadına sık iğne yapıp arkada bağlayıp bitiriyorum. Bu uzunluk e, size bağlı. Şu ön kanat, ön taraftan da bir yerden bağcığı çıkarıyorum. Ördeği giydirdikten sonra şuraya hemen bağlayıp süslüyorum. Dediğim gibi zincirin uzunluğu size bağlı. Arkadan e, zincirimi örüyorum. Diyelim uzunluğuna karar verdim, bitirdim. Tekrar geri dönüyorum. Her bir zincirin kanadına sık iğne yapıyorum. Ve bağcığını da bitirmiş oluyorum. Şortumuzun örme şekli de bu. Şimdi dikiş kısmını göstereceğim. Şimdi burnunu dikeceğiz. Burnunu da şöyle ayarladım. Şu tepesinde bilo olarak ördüğümüz yer üste gelecek. Şöyle yaptım. Gözlerinin tam ortasına koydum ve iğneledim. Dikerken de şöyle dikiyoruz. Burnundan bir geriye geliyorum. Bedenden alıp tekrar burnuna çıkıyorum sık iğnemden. Tekrar iğnemi bir gerideki sık iğneye batırıyorum. Bedenden alıp tekrar burnundaki sık iğneye çıkıyorum. Makine dikişi yapıyoruz burada. Yine ara ara kontrol etmemiz lazım kaymasın. Yine bir geriye batıyorum burnundan, bedenden de sık iğneye batıp tekrar burnuna çıkıyorum. Burnunu bu şekilde dikeceğim. Şimdi de kafasını vücuduna dikeceğiz. Sıkı sıkı doldurdum. Özellikle şu boyun kısmını iyi doldurmamız lazım ki kafası düşmesin. Boru da koyabilirsiniz içine. Ben şu anda koymadım. Şöyle yapıyorum. E, tam ortalıyorum bu şekilde. Biraz ekrana sığmayacağı için dikişini e, burnunda yaptığımız gibi yapacağız. Şöyle ortalıyoruz. Hemen bedenle burayı iğneliyoruz.
Bu şekilde. Hemen şurada sığdığı kadar göstereyim. Şimdi yine e, makine dikişi yapacağım. Bir geriye, bedendeki ipten devam ediyorum. Bir geriye geliyorum. Hemen kafadan bir sık iğne alıyorum. Şurada bulunan ipin hemen önüne çıkıyorum. Yine bir geri gidiyorum. Kafadan alıyorum. Bedendeki son çıktığım ipin önüne geçiyorum. Yine bedenden batıyorum. Kafasından bir sık iğne, son battığım ipimin önüne çıkıyorum. Bedeni de bu şekilde dikiyoruz. Bedeni de bu şekilde dikiyoruz. Şapkasını da şöyle yapıyorum. İçine hafif elyaf dolduruyorum. Tepesinde eğer boşluk kalırsa. Yine ördüğüm ipin rengiyle şurada e, filo olarak örmüştük. Şuradan hemen kısacık göstereyim. Yine ipimle filo ördüğüm yerden bir bedenden bir şapkadan alıp buraya şapkayı da monte ediyoruz. Şimdi kuyruk kısmını belirlemesini göstereceğim. Şöyle şortunu giydirelim. Şortunu giydirdiğimizde e, kuyruk kısmının denk geldiği yer açılacaktır. Hemen orayı iğne ile işaret alıyoruz. Yine aynı gösterdiğim gibi makine dikişi yapar gibi şöyle mesela işaret alın. Şortunu çıkartıp içerisine elyaf doldurup kuyruğunu da buraya dikeceğiz. Boyun kısmına da süslemek için böyle bir şey ördüm. Hemen onu da kısaca göstereyim. Şöyle yapıyorum. Hemen sihirli halkamı oluşturuyorum. Şimdi sihirli halkamı çıkarttım.
iki, üç, dört, beş, altı. Uzunluğuna siz karar verin. altı tane zincir çektim. Tığımın üzerine dört kez doladım. dört kez doladım. Şimdi sihirli halkanın ortasına batıyorum. dört kez de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört. Doladığım dört tane yeri çıkarttım. İlk zincirimle beraber de son bir kez çıkarıyorum. Yine dört tane doluyorum. Tığımın üzerindeki ilmekleri tek tek bu şekilde üzerine alıp alıp çıkartıyorum. Siz bunun genişliğine ne kadar yapmak isterseniz o kadar doldurun. Ben hemen üç taneden yapacağım. Tekrar zincir çekiyorum. Başta kaç tane çektiysem hemen dibine batıyorum ve kapattım. Şimdi hemen karşısındakini yapıyorum. Yine aynı zincirleri çekiyorum. dört kez üstünü doluyorum. Tek tek üzerine alıp alıp çıkarıyorum. Yine dört kez doladım tığımın üzerine. Tek tek çıkarıyorum. Yine üzerini doladım. Şimdi yine zinciri çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Büyüklüğünü siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen bir C C yaptım. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. Bu şekilde bir görünüm oluyor. Bunu da boynuna dikeceğiz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yine son battığım ipimin önüne çıkıyorum. Bedeni de bu şekilde dikiyoruz.